Kesildiği ve çok fazla yaşadığı için de dayanamadığı söylenmiş. Üstündeki halkalar onun kaç yaşında olduğunu söylüyormuş.
Hı hı.
Oğlu da onları saymaya başlamış kaç yaşında olduğunu.
Hı hı.
Sonra bir gün çocuk okula gittiğinde öğretmenleri bir ağacın dev gibi olduğunu ve 120 metrelik olduğunu söylemiş.
Hı.
Roberto buna çok şaşırmış ve incelemeye başlamış. Sonunda bir böcek bulmuş ve ağaçları kemirerek hastalıklara kavuşturduğunu anlamış ve artık seni yakaladım, ağaçları hasta edemeyeceksin demiş. Sonra büyüyüp kocaman adam olmuş. Sonradan da böyle ağaçların hastalıklarını ilk keşfeden bir adam varmış.
Hı.
Sonra onun şeyini azıcık anlatmış bu hikaye. Sonra da bitmiş.